Merhaba arkadaşlar. Evet, yine harika bir yarıştayız. Türkiye'nin en güzel, en yeşil yarışlarından biri. Yeşil Bursa'nın en güzel yarışındayız arkadaşlar. Burada şimdi Uludağ Premium Ultra Trail'in parkurunu test edeceğiz. Ve işte böyle doğanın içinde mis gibi bir yarış olacak. Ben 2 sene önce burada koşmuştum. 30 koşmuştum ama şimdi o parkurların hepsi değişmiş. Yani 30 kilometre ve 13 kilometre değişmiş. 13 zaten 16 olmuş. Şimdi bunlarla ilgili bilgi vereceğiz. Engin burada. Ne haber baba?
Merhaba abi. Ne haber?
Ne haber? İyi, senden ne haber? Nasıl keyifler?
İyi abi. Bomba gibi. Hiçbir yaramazlık yok.
Harika bir yarış yapmışsın abi.
Abi müthiş bir doğa ya.
Yine.
Uludağ sağ olsun.
Değil mi?
Çok etkileyici ama. Yani buraya geldikten sonra, burada birkaç koştuktan sonra döndüğümüzde etkisinden kurtulmak gerçekten zaman alıyor. Biraz önce galiba parkurların değiştiğini iletiyordun.
Aynen. Neler değiştirdin abi? Gel şuraya arkadaşlara anlatalım.
Tabii.
<laughs>
Bizim 2019'da 30 ve 13 parkuru ikinci oteller bölgesinden start alıp Wolfram Madeni'nin oraya, Çarşağ'ın oraya çıkıyordu.
Hı hı.
Yarıştan sonra çok geri bildirim geldi. Yani o alandan pek memnun kalınmadığı yönünde.
Aynen. Oradan biraz böyle çarşak dediğimiz arkadaşlar ufak taşlar ve orada koşmak biraz zor oluyordu.
Evet. Yani şimdi bir de Uludağ deyince insanların gözünde hep işte yeşil, doğa, biz de böyle lanse ediyoruz.
Aha. Aynen.
Bu sene 30 ve 13 parkurunu değiştirdik. 30K ve 16'dan çıkardık. İşte bu gördüğümüz yerden geçecek parkur 30 ve 16'da.
Hı hı.
Direkt ikinci oteller bölgesinden birinci oteller bölgesine, oradan Cennettepe'ye, Cennettepe Kirazlıyayla, Sarıalan, Sarıalan'dan Zeyniler ve Zeyniler'den muhteşem bir dominant çıkış.
Oh.
Geçen geldiğimizde Özgür Hoca ile de beraberken ters çatı tabirini kullandı yarışta.
Hı hı.
Gerçekten müthiş bir parkur oldu. Umarım herkes keyif alır.
Yani böyle dağ yarışları arkadaşlar genelde böyle çok yeşil içinde olmaz. Çünkü dağlar irtifa olduğu için canlı pek yaşamamaya başlıyor ama bu Uludağ'da, Ilgaz'da da öyle mesela.
Evet. Evet, kesinlikle abi.
Ülkemizdeki bazı dağlarda böyle mis gibi doğanın içinde koşuyorsunuz ve yani kuş seslerini şu anda duyuyorsunuzdur. Bütün yarış boyunca bu kuş seslerinden gidiyorsun.
Abi muhteşem. Zaten şeyde araştırmalarda da yeşilin 400 tonu ibaresi geçiyor.
Evet. Hmm.
Yani gerçekten inanılmaz değişken bir doğası var. Yani parkurun içinde de sanki böyle film setinden film setine atlıyormuşsun gibi abi.
Aynen, süper abi.
Yani gerçekten muhteşem. Şimdi biraz sonra seninle gelince de parkurlara hak vereceksin.
Evet, biraz koşalım.
Aynen.
Çünkü benim de şimdi hafta sonu yarışım var. Burası mis gibi benim için antrenman olacak. <laughs> Yani ve şöyle de bir durum var. Bir sürü sürpriz var arkadaşlar. Yani bu yarış Türkiye'nin en eğlenceli yarışlarından biri de oluyor. Ve sürprizler var.
Evet.
Acayip sürprizler var. Yani Orkestra mı getiriyorsun oğlum ya?
<laughs> Yani 2019'da biliyorsun ilk defa bir parkurun içine klasik müzik koymuştuk.
Orkestra daha da orkestra mı olur ya? Aynen.
Yani biz aslında bugünün temellerini atmıştık o zaman. Yani herkes sanatçılar falan ya olur mu dağ, orman. Şimdi herkes oradan geçerken inanılmaz güzel tepkiler verince ve geri dönüşler de muhteşem olunca şimdi bir terslik olmazsa olmayacağına inanıyoruz. Cumartesi akşamı 40 kişilik bir senfoni orkestrası konseri olacak.
Oo.
Uludağ Premium Dağ Konseri diye geçiyor ismi. Yani tüylerim diken diken oldu şimdi.
Ha.
İnanılmaz bir etkinlik. Yani sanat, doğa, çevre burada çok güzel bir güç birliği diyeyim size oluyor. Ve umarım bundan sonra da büyüyerek her sene klasikleşen bir etkinlik olacak.
Aha.
Çok heyecanlıyız.
Aynen. Evet biliyorum çok konuştunuz, hadi koşun diyorsunuz.
<laughs> Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Hadi biz gidelim biraz koşalım hadi. <laughs> Bakın bu arada dediğim patika burası arkadaşlar. Buradan yarışta böyle koşup buradan böyle aşağı ineceğiz. Evet, şimdi koşuya başlamadan önce arkadaşlar start alanına geldik. Start ve buradan kitlerimizi alacağımız yer. Böyle ve burada start alanı dediğimiz yer çok güzel bir fuar olacak burada. Şimdi Engin bize o fuarı anlatacak, ben anlatmayacağım. <laughs>
Selamlar. Tekrar merhaba. Evet arkadaşlar, şu anda 6000 meydanındayız. Burası Bursa Teleferiğin aslında Kurbağakaya istasyonunun önündeki bahçesi. 6000 Meydan Etkinlik Alanı diye geçiyor.
Yani Bursa'dan çıkıyorsun, burada teleferikten inip direkt kitini alıyorsun.
Burası bizim, evet, teleferikten indirdiğimizde şu kapıdan çıktığımızda direkt bizim fuar alanımızdayız.
Aha.
Bu alanda bizim kit dağıtımımız olacak. 6K, 16K, 30K ve 66K herkes kitini buradan teslim alacak.
Aha.
Önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum bu arada abi. 66K'da geç kit dağıtımı yok. Yani sabah gelip geç kit teslimi yapılmayacak, alamayacak arkadaşlar. Cuma gününden tamamlanması gerekiyor.
Hmm.
Diğer 6, 16 ve 30'da geç kit dağıtımı var. Buranın bir hepsi yapılacak abi.
Malzeme çeki yapacak mısınız, değil mi? Onları.
Özellikle 30, 66, 16'da da yine aynı şekilde. Ve 3 parkurda da sağlık raporu. Bu ara sisteme girip profilini arkadaşlar sağlık raporunu ya da lisanslarını yükleyebilirler.
Aha.
Dağcılık, triatlon, orienteering, Atletizm Federasyonu lisansları geçerli.
Aha. Yani zorunlu malzemelerinizi mutlaka getirin arkadaşlar.
Mutlaka.
Çünkü burası dağ ve burası yani Uludağ şakası yok buranın yani.
Evet. Şakası yok. Kesinlikle. Buranın bir özelliği aynı zamanda tüm yarışların başlangıç ve bitiş noktası. Abi koşucular herkes bu yönde startını alıp birinci oteller bölgesi yönüne gidecek ve tekrar tüm finişler burada olacak.
Aha.
Geldiğinde bu taraf işte sporcu alanı, bizim daha önce gelen arkadaşlar mutlaka biliyordur. Buraya geldiğinde sadece sporcular girebilecek. Orada işte yemeğini yiyip üstünü değiştirip işte içeceğini yapıp dinlenebilecekler.
Aha.
Bu alana yenilenme alanı yapıyoruz. Burada Klinik Atletik sponsorumuz. Buradan Cem'e de çok selamlar. Bu alanda yine sporcu alanına ayrılacak. Tam arkan komple abi iki bölgede bizim burada fuar alanımız olacak.
Evet.
İşte tüm markalar Burada gelip şeylerini, standlarını açacak, tanıtımlarını yapacak. İşte şurada yine bizim sahnemiz olacak. Burada da çeşitli etkinliklerimiz var. Yani burası çok senin de dediğin gibi değerli ve güzel bir alan, komplike bir alan. Aynı zamanda yarış otelimiz Karina'ya da hemen zaten gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bakın şuradan gözüküyor. Burada şurası yarış oteli.
Aynen, yani 30 metre desem ya da 50 metre diyeyim, çok <laughs> abartı olmasın arkadaşlar.
<laughs>
Hani 30 metre diye adım ölçen falan olur çünkü. <laughs> 50 metre gerçekten start ve finish noktasına. Bu arada tabii dağda tek açık olan otel. Öyle abi.
Yani burada konaklamak çok daha mantıklı oluyor arkadaşlar.
Avantajlı, mantıklı.
Çünkü sabahın köründe ta aşağıdan buraya gelmek zor olabilir.
Evet.
Hadi koşalım hadi.
Aynen, biraz hava serinledi.
<laughs>
Hadi görüşürüz abi.
Evet, eğlence başlıyor arkadaşlar. Şimdi koşumuza başlıyoruz. Şimdi bu parkur 6 ve 16'nın parkuru ve buradan yaklaşık 1 kilometre asfalttan gelip biraz tırmanışlı bir asfalt.
Evet, evet.
Yani yarış biraz hafif yokuşlu başlıyor ve şuradan yemyeşil patikaya giriyoruz.
Giriş yapıyoruz.
Hadi girelim biraz.
Haydi.
Evet, demin asfaltta yükseldiğimiz için arkadaşlar buralar bam bam iniş. Burada bir işte ağaç kökleri falan var. Onlara dikkat etmek lazım. Belli bölgelerde kozalaklar falan oluyor. Onlara biraz dikkat etmek lazım. Ama bakın şuraya be.
Çok iyi be.
Aynen. Evet, buranın en güzel özelliği arkadaşlar, sürekli bir orman içindesin. O yüzden yani Temmuz çok sıcak olur falan demeyin. Zaten bir irtifada olduğunuz için onun serinliği var. Ayrıca da sürekli etrafınızda ağaçlar olduğu için güneşi görmeniz zor olabiliyor. O yüzden de işte zorunlu malzemeleri mutlaka yanınızda taşıyın. Çünkü yani burada hava bozduğu zaman ki Uludağ'da hava bozabiliyor. Dağ çünkü burası. İşte yağmurluğunuzu falan hemen çıkarıp giyebilirsiniz. Of be.
Ohohoho. Bu ne? Oğlum efsane olmuş Engin.
Çok iyi. Oha, Mahmut'un burayı görmesi lazım.
Evet, burada dere geçişleri de var arkadaşlar. <laughs> Oh.
Yapıştır.
Yemin ediyorum Mont Blanc'te koşar gibi. UTMB'nin OCC parkurda böyle arkadaşlar. Yani oralara kadar gitmenize gerek yok. <laughs>
Protein onlar abi, protein.
Evet, ben buraya arkadaşlar Gelibolu triatlonundan, orta mesafe triatlonundan hemen sonra geleceğim. Ve muhtemelen 16'da olurum. Böyle burada güzel bir recovery olur. Hem mental hem de böyle yumuşacık zemin. Oh mis. Tabii hep iniş değil. Çıkıyoruz da. Evet, bu tür yarışlarda arkadaşlar kaybolma riskiniz yüksek. O yüzden saate mutlaka GPS rotasını indirin. Yani o sizi uyarır. Çünkü etraf çok kalabalık olduğu için hızlı da gidiyorsan o işaret kaçabiliyor. Her yarışta mutlaka onu yapın arkadaşlar. Ve bu yarışın sitesinde de ki onu aşağıya yazıyorum siteyi. Rotalar mevcut. Ama bakın şuraya ya. Oh, güzelliğe bakın. Yarışmaya kayıtlı sporcular 3 gün boyunca teleferiğe binebiliyorlar değil mi?
Evet abi, doğrudur. Her gün bir iniş ve bir çıkış hakları var.
Evet.
Ana sponsorumuz Bursa Teleferik sporcularına hediye.
Süper. Normalde 60 TL arkadaşlar.
Evet.
Yani mesela yarış arasında da geldin, kitini aldın buradan. Tak Bursa'ya inip çıkabilirsin.
Tekrar yukarı çıkabilirsin. Çünkü
Yani sadece onu yapabilirsin. Aşağıda gezmene gerek yok. Ortam süper.
yani aşağı inmişken şu da olabilir. Biliyorsunuz Bursa İskenderi ile meşhur.
Aynen.
Cemil Cemal Usta var.
<laughs> Aynen.
Oraya gidebilir. Kozahanı var. İlk İpek'in dokunduğu yer çok meşhurdur. Kozahan'ı ziyaret edilebilir. Ve tabii ki giderken illaki komşuya, eşiye, dosta kestane şekeri arkadaşlar.
Kestane şekeri.
Unutmayalım.
Bursa'da çok şey var arkadaşlar.
Aynen.
Aa, hadi şöyle suya da gidelim.
Şimdi hadi atla Fatih'im.
Oh. Hiç uğraşamayacağım atlamalarla. Mis gibi su.
Evet. CP noktasına geldik arkadaşlar. Uludağ Premium CP'si. Burada 16K ve 30'un CP'si burası.
Evet abi, burası ana CP.
Ve bayağı büyük bir CP olacak burada.
Büyük bir CP. Burada artık 16K için inişin bittiği <laughs> ve çıkışın başladığı bir nokta.
Ve aynen tam bu nokta arkadaşlar.
Evet.
Burada ayrım burada. İşte bakın şuradan geliyor.
16K buradan geliyor. Aynen bu şekilde. Burada bir istasyonumuz var. Buradan yukarıya çıkacağız Çobanköy'e doğru. 30K'da arkadaşlar Zeyniler'den ciddi 6 kilometrelik bir çıkıştan sonra buraya geliyorlar.
Hı.
Burada bir güzelce bir dinlenip nefeslendikten sonra Çobankaya'ya devam ediyorlar.
Yani aslında 16K için yarış burada başlıyor değil mi?
Evet, doğru.
Yani çünkü sürekli iniş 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 ve sonra buradan da bir güzel bir tırmanışı var.
Evet. Aynen öyle. 30 için de aslında Zeynilere geldiğinde çok önemli benim için. Neden abi? Zeyniler'den sonra çok ciddi dominant bir çıkış başlıyor.
Ha.
Yani sürekli çıkıyorsun, 6 kilometrede yaklaşık 880-900 metre bir kazanımla buraya geliyorsun. Yani buraya güçlü gelmekte fayda var.
Aynen, eğlence burada başlıyor yani.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten yani kuş seslerini şu anda duyuyor musunuz bilmiyorum ama sürekli burada kuş sesi var, efsane. Ki bakın her taraf zaten orman, yeşillik. Yani şu tarafa dönüp Mahmut'u da göstereyim size. <laughs> Mahmut için de fotoğraflarımızı çekiyor burada. Ve yarış sırasında da Mahmut her yerde olacak değil mi Mahmut? O da zaten şu anda yer belirliyor. Yani Mahmut'u gördüğünüz zaman poz vermeyi unutmayın. Yani yarış sırasında arkadaşlar bir karşınıza at çıkabilir. Doğa çünkü burası. <laughs> Bir de Mahmut çıkabilir. Onun için birkaç tane, yani bir sürü fotoğrafçı olacak. Burada çok güzel fotoğraflarınız da olacak.
O yüzden her an her yerden fotoğrafçı çıkabilir.
Oh.
Gülümsemeyi unutmayın.
Aynen aynen. Güzel antrenman yapın.
Parkur zor ama gülümseyin.
Evet evet. Yani dediğim gibi koşmak çok rahat. Zemin biraz kaygandı şimdi. İşte o zaman nasıl olur? Çünkü dün yağmur yağdı. O zamana kadar biraz daha toparlar muhtemelen. Ama dün yağmur yağmasına rağmen bakın. Buralar kuru. Onun için yarış sırasında mis gibi olur. Ben de bu arada 16 kilometre parkurunda olacağım. Çünkü Gelibolu'dan sonra bu benim için güzel bir recovery olacak. Hem mental recovery, çünkü şöyle bir ortamda koşmak, hem de bacaklar açısından yumuşacık zeminde mis gibi koşacağız. Şu doğada koşulur arkadaşlar. Hadi bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.